Hocam merhabalar.
Merhabalar.
Hocam ESWT bu sıralarda çok tercih edilen bir tedavi yöntemidir. Bize bunun sebeplerini açıklar mısınız?
Tabii ki ESWT son günlerde değil, esasında bizim uzun yıllardır kullandığımız bir tedavi modalitesi. ESWT nedir? Açılımı ile Extracorporeal Shock Wave Therapy, yani vücut dışından uygulanan şok dalga tedavisidir. ESWT kullanımında hedeflediğimiz dokularda yüksek yoğunluklu ses dalgaları dokuda kan dolaşımını arttırarak oradaki enflamasyonu, ağrıyı azaltır ve dokularda iyileşme, yani rejeneratif bir süreç başlatır.
Hocam ESWT tedavisi hangi hastalıklarda kullanılır?
ESWT tedavisi birçok alanda tercih edilmektedir. Biz daha çok fizik tedavide aşil tendiniti, topuk dikeni, plantar fasiit dediğimiz ayak tabanının altındaki zarın iltihaplanmasında, tenisçi ve golfçü dirseği, omuzdaki kalsifik tendinitlerde tercih etmekle birlikte sporcu sağlığında kas yaralanmaları, zorlanmalar, kronik ağrılarda ve tendon yaralanmalarında tercih edilmektedir. Bunun yanı sıra estetik alanında ise selülit tedavisinde, bölgesel incelmede yağ miktarını azaltmak için ve bir takım dolaşım bozukluklarına bağlı cilt problemlerinde kullanılmaktadır. Gene en sık tercih edilen sebeplerden bir tanesi ise ürolojik alanda erektil disfonksiyon tedavisinde tercih edilen bir tedavidir.
Hocam ESWT tedavisi ne sıklıkla uygulanır?
ESWT tedavisi kişinin hastalığına, hastalığın kronik ve akut oluşuna ve şiddetine göre seans sayısı değişmekle birlikte haftada bir seans 3 ile 5 arasında seanslar olarak düzenlenmektedir.